Kurabiyeler. Bugün bu kanalda çoğunlukla karakterimiz nasıl olduğunu anlatmak. Gacha Life'ımız açılsa göstereceğim. Çünkü ama şimdi hazırsanız başlıyoruz ve en kötü şey yapıyorum. <laughs> Bu kadar. Ya değiştiriyorum. Şimdi karakterimi yapıyorum. Ya niye değiştirdim ki? Neyse yapalım. İlk önce bu orta saç bölümünden, şimdi ön saçlarına. Ben şöyle nasıl desem, böyle şöyle bakarsak şöyle dörtten, şöyle dörtten üçüncü sıra bu saç. Yani herhangi bir olur ama ben bunları seviyorum. Şimdi buradaki de herhangi bir olur. Şimdi rengimiz. Buradan şuna basıyorum ve tek renk haline diyorum. Şuraya basıyorum. Yani anlarsınız. Şuradaki renk. Okey. Karakterimi unuttum. Göz rengindeki şu renk. Hemen. Sonra şu şekil göz bebeği. Göz alpalık resmi. Hemen alalım onu. Nerede? Heh, gördüm. Şurada. Gözümün şeklini değiştirebilir miyim? Ben bu şekli hiç sevmiyorum. Ben en sevdiğim şekil alıyorum. Şöyle siyah yapabilirim. Herhangi bir renk yapabilirim. Şu an en siyah yapayım. Daha belirgin olsun değil mi? Evet, haklısınız. Biliyorum. Duyuyorum sizi. En önemlisi kuyruk. Kuyruğum ben en son böyle yapmıştım ama kuyruğum böyle mi yapmıştım? Şunu yapmıştım. Bunu da aynı yapıyoruz. Bunu siyah yapıyoruz. Kanata geldiğimizde en sondaki bu kanadı alıyorum. Şu çizgilerini şuradaki sarıyla yapıyorum. Olmadı, bir dakika. Şunu da bununla yapıyorum.
Karakterim böyle daha güzel. Gold halim. Ama normal hangi halimi beğenirsiniz? Bu da bu. Yok bu değil bu. Ah, beyin nakline ihtiyacım var. İyi düştüm. Dondum. Şimdi kıyafet tabii ki de önemli. Şöyle bir karakterimize bakalım. Şöyle hemen 7 yapalım bunu. Bir dakika. Ha, şöyle. <coughs> En boyalı saç. Bunu sevdim. Bunu sevdim. Ha bu güzel. Uç, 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 uç. Bu güzel. Şu sebzeciler gelince aklıma bu şarkı geliyor. Adana Adana merkez patlıyor merkez. Çok komik çünkü o şarkı. Hemen şöyle yapalım. <clears throat> Dur dur ne dur ne de. Çivi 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 çivi. Taranıyor. Tarandı. Tsubasa. En sevdiğiniz film ne? Benim Tsubasa. Tabii şarkı söylüyorum. Ben Tsubasa sevmem ki. Tsubasa kim? Ben şöyle bir şey giysem mi? İlk videomuzu beraber yapacağız arkadaşlar burada. Şimdi ben sevdim mi anlayamadım. İçim ürperdi. Bu mu olsam, bu mu olsa? O da mı olsa, şu da mı? Karar veremiyorum. Karar vermek çok. Aa, aa, aa. Dediğim anda vur bana. Şu an ben de komiklik yapmaya çalışıyorum. Da olmuyor. Dırırın. Dırırırırırırırın. Böyle mutsuzluk olur işte sonra. Dırırın. Bu ne be? Dur geç. Olmadı. Yanlış yaptım. Ya <laughs> İçim ürperiyor. Kemerim nerede benim? Heh buldum. Sıfırladığım için bedenimi olmuyor. Evet mükemmel dur. Olmadı. Mükemmel olması lazım.
Kapkara istememiş kendini. O yüzden kişi, yani bu kişi adı neyse. Gold halini yapmayacağım. Maalesef. Bir dakika ya. Bakmam lazım bir dakika. Bir dakika. Bir fark yok. Çık. Geri gel. Neredesin kanka? Evet. <clears throat> Bana bu tipi daha hoş görünüyor. Neyse saçını... Aa, gözünü bu renk yapabilirmiş. Neyse. Şöyle bir şey unutmayın. Pembeyi sevmedim. Yok. Mavi erkek rengi. Ne yapayım ben mavi? Siyah erkek rengi. Hiç sevmem. Pembe kız rengi ne yapayım? Renklerin hangi kızı temsil ettiği önemli değil. Önemli olan rengi senin beğenmen. Yani onu ben ne anlatıyorum? Hemen şöyle elveda gold olan halim. Çok güzel ama o hali. Tamam, yanakta değişik yok. Hemen şöyle yapalım. Bir dakika. Okey. Yok ya, ben vazgeçemeyeceğim bu halimden. Kusura bakma. Ben bu halimden vazgeçemiyorum. Çok güzel bu halim. Dur. Kardeş olanların işaretleri aynı olur. Şimdi ben biraz çekiniyorum. Ne olur ne olmaz ben bunu koyayım yine. Böyle ben çekiniyorum birazcık. Bu ne ya? Yanakları niye utangaçlı? Kuyruğu baya güzel olsun. Dur dur, kardeşlerin kuyruğu aynı olur. Şşş. Bu kesinlikle pembe arasında. Aa, böyle de güzel olur. Bakayım. Yok ya. Geç. Sadece pembe. Ben komiklik yapamıyorum ya. Yok, vazgeçtim. Ben komiklik işini bırakıyorum. Olmuyor çünkü. Şöyle bir şey olsun mu? Yok dur, ben bunun ağzını bilmem lazım. Böyle vahşice olur. Mükemmel. Ay. Amy'nin son hali de böyle böyle gülüyor. Çekindim ben. Şimdi Kendi videolarında kendi karakterini koyarsın. Ben bu videomda bunu beğendim. Ateş çemberi olsun. Yok. 13. Cuma. Evet, 13. Cuma. Mantıklı. Evet, 13. Cuma. Yok ya, şöyle mi şöyle? Böyle mi? Gözükmüyor ki ya. Dur dur. Heh, mükemmel. Böyle nasıl olsa. Şöyle olsun, evet. Ne biçim kanattır Allah aşkına. Şöyle olsun. Kanatları açınca da bu böyle olsun yani. Kanadı şu an kapalı olsun. Bunu da melek gibi olsun. Melek gibi. Evet evet. Yok iyi, iğrenç oldu. Tamam. Arkadaşlar siz yoruma yazın. Beyaz dişin bu hali mi güzel oldu? Kara diş yoksa beyaz diş mi daha güzel oldu? Beyaz hali. Ben bu kanadı beğenmedim ki. Şöyle olsun kapalı hali. Rengini hiç beğenmedim. Şöyle olsun. Mükemmel, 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 mükemmel. Video uzun olacak. Ben bunu editleyeceğim daha. Editlemem çok uzun süreceği için ben hemen başlayayım. Bu güzelmiş aslında. Neyse. <clears throat> Evet, mükemmel oluyor. Şimdi size duruşunu ben hemen göstereyim. O resmi geçmek istiyorum, geçmek istiyorum, geçmek istiyorum. Ha, tamam. Şimdi böyle bir duruş olabilir. Mesela nasıl göstersem. Bakın beyaz dişlerin eski hali bu. Renklerin değişikliği. Mesela böyle bir duruş mu yapayım şöyle. Yoksa nerede bulabilirsem tabii ki. Şansıma böyle kurt olan av konuşamadım ki. Bu duruş, bir tane duruş vardı ya. Hangisi? Karı, ha bu. Böyle bir duruş yapayım mı? Sizin kararınız. Ama o çizimi kesin. Ben size niye soruyorum? Kendimi. Çok video çekmekten hastalanan ben. Ya hani ben o duruşu yapacaktım. Adını veremedim. Hip hop dans koydum adını. Hip hop.
Yok, aklıma daha güzel bir şey geldi. Siz bekleyin. Pika pi Pikachu. Seni seçtim Pikachu. <gasps> Pikachu derken bunu hayal bile edemezdim. Çok dur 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 dur. Sakin ol. Sakin olmam lazım. Aklıma güzel bir şey gelecek. Rolling etleri şey oluyor. Reklam gelecek anlamında. Sürekli basarsanız böyle bir bug olacak. Yani bir yere basarken reklamı kal. Aa, olmadı bu. Olamaz. Şarjım gördüğünüz gibi. Reklamına ben seni. Ben reklam istedim mi? Ve karşınızda Pika Pi Pika Pi Pikachu Pika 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 Pika. Aha, aklıma güzel bir şey geldi. Pika. Ay, kulaklığım düştü. Çuu, bu hapşurma tekniği. Seni ben Pikachu'lamak istiyorum. Yani sana ben sarılmak istiyorum. Buna Pikachu'ca sana sarılmak istiyorum anlamında. Seni Pika Pika mak seni Pika Pikamak istiyorum. Ne kadar saçma olduysa yani karmaşık oldu. Neyse, bunu kaldıralım. Seni pika pikamak istiyorum. Yani sarılmak istiyorum. Pika konuşmayı bilmiyorlar ki. Neyse, ben şuradan bir müzik açak. Ya da ben bunu çizeyim. Siz... Arkadaşlar, şimdi hangisini yapalım? Bunu mu yapalım, bunu mu? Aa, ben bunun konuşmamazlık halini SMS'ye almamışım. Neyse, ben yapayım birini. Dünyadaki en hızlı resmi yapan kişi ben olabilirim. Evet. Neyse arkadaşlar, görüşürüz dileri. Bay bay ponçikler.